Bu şöyle hassas bir konu. Şimdi bu af tartışması bir başladığı zaman hiç bitmiyor.
Evet, 2 yıldır başlamış, evet.
2018 yılında bir seçim vaadi olarak MHP bunu dile getirmişti ve kendi açısından kapsamını tabii çok dar tuttuğu, çok sınırlı tuttuğu, belli suç tipleri için kapsayan ama istisnasının çok geniş olduğu bir teklif olarak getirmişti. Evet. Uzunca bir süre Adalet Komisyonu'nda bu gündeme gelmedi, getirilmedi AKP tarafından. Biz hatta o zaman şunu söyledik. Tutanaklara geçen benim beyanlarım da var. Yani toplumu böyle beklentiye sokup da bunu görüşmemezlik yapmamak lazım. Bir nihayete erdirelim, bu konu kapansın. Çünkü bu beklenti hem içeride yatan için hem dışarıdaki aileler için ikinci bir eziyete dönmüş durumda. Ne olacaksa olsun diye bunu söyledik. Uzunca bir süre gündemde gelmedi ama şimdi işin tıkandığı bir nokta var. O da şu. Bizim cezaevinde kapasitemiz 220 bin.
Evet.
Şu anda 300 bin tutuklu hükümlü var. Bunun 40 bini tutuklu, 260 bini de hükümlü. Bunun bir kısmı hüküm özlü ama hükümlü. Şimdi kapasitenin çok üstündesiniz. Yaklaşık işte 150 binin biraz üzerinde ceza personeliniz var. Bunlar cezaevinde görev yapıyor ama akşam evine gidiyor. Sonra bunu ben bir infaz düzenlemesi olarak görmüyorum. Bu düpedüz aftır. Niye? Ya şu an tabii gelecek olan da aftır.
Şu an gelecek olanı mı diyorsunuz? Af.
Kısmi olsa da aftır.
Evet.
Dolayısıyla böyle değerlendirilip buna göre yasal zorunluluklara uymak lazım. Salt çoğunlukla değil, 5'te 3 çoğunlukla çıkması lazım bunun. Yani mecliste 600 milletvekili varsa 5'te 3'ü ne yapıyor? İşte 360 mı yapıyor? Evet. 360'ın üzerinde bir sayıyla çıkması lazım. Kanun bunu öngörürken yasamaya zorluk olsun diye öngörmemiş. Ya bu toplumun genelini ilgilendiren bir şey, bir genel uzlaşma ortamı yakalaman için bunu öngörmüş.
Ortak akıl.
Sonra bütün dünyada bu böyledir. Tarihimizde de böyledir. Aslında hukuk sisteminin sağlıklı işlediği, adalet mekanizmasına herkesin güvendiği ülkelerde af maf olmaz yani. Parti olarak da şunu söyleyebilirim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Adalet Komisyonu sözcüsü olarak bu konuda yetkililerle toplantı da yapıyoruz sürekli, parti yetkililerimizle, genel başkanımızla. Evet, Türkiye'de cezaevlerinde çok fazla insan var. Dolayısıyla eğer ki hukukun evrensel ilkelerine uyan, bir amaca hizmet eden, bir toplumsal barışı tesis edebilecek, toplumdaki o bütünleşmeyi sağlayacak, insanların acılarına bir nebze olsun çare üretebilecek, vicdanları kanatmayacak bir düzenleme olursa biz destek oluruz. Niye olmayalım? Ama suç tiplerinin bu denli tartışılmasını doğru bulmuyorum aslında. Yani herkesin hayata bakış açısına göre belli öncelikleri vardır. Der ki şu suç çok kötüdür, bu suç da kötüdür, bu biraz daha şeydir. Ama yani böyle A suçu, B suçu, C suçu arasında kötüdür, az kötüdür, daha az zararlıdır gibi bir ayrımı yasama yapamaz bunu. Biz genel kuralları koymamız lazım.
Bu çok hassas bir konu. Doğru yapılırsa toplumda bir yeni bir başlangıç için, yeni bir sayfa için adım olabilir. Doğru. Ama kapsayıcı olması lazım. İstisnalarını dar tutmanız lazım. Yani amacında bir şey vardır, onu nihayete erdirmektir. Bu olmaz yani. Kanunun da arkasından dolanmayalım. Yani bunu salt çoğunlukla çıkarmayı da çalışmayın. Bu aftır. Eğer 100 bin kişinin içeriden çıkması tartışılıyorsa bu direkt aftır kardeşim. Başka bir şey değildir yani.
Şöyle.
Tüm cezaevinden işte yakınları yatan, mail atan vesaire, yani herkese de her beyanda söylüyorum. Şimdi bizim bir ödevimiz var. Biz kendi vatandaşlarımızın en başında sağlığını korumakla yükümlüyüz. Dolayısıyla mümkün mertebe bir olaya bu açıdan bakıp insanların sağlığını öncelemeniz lazım. Eğer içeride o güvenceyi veremiyorsan vatandaşa, infazına gerekirse ara vereceksin. Yani elektronik kelepçe yaparsın, evine gönderirsin, izole edersin gibi böyle bir şey düşünürsün. Şunla biz yüzleşelim. Yani mesela bizim tarihimizde bakıyoruz, işte Cumhuriyet ilanından sonra bir af çıkmıştır. 10. yıl nedeniyle bir düzenleme olmuştur. İşte sicil affı adında çeşitli aflar çıkmıştır. İşte üstünden geçmiştir, 5 yıl infaz indirimleri gibi düzenlemeler olmuştur. Darbe sonrasında uygulanan olağanüstü dönemlerde uygulanan olağanüstü hukuklar sonrasında ortaya çıkan durum kamu vicdanını yaralamıştır. 1960'tan sonra 66'da af çıkmıştır. 71 muhtırasından sonra sıkı yönetim mahkemeleri kurulmuştur. Ama o kadar acı olaylara sebebiyet vermiştir. 74'te bir af çıkmıştır. 80 darbesinden sonra 91'de af çıkmıştır. 99 affı Devlet Güvenlik Mahkemesi başta olmak üzere yine yargının çıkardığı sorunların üzerine bir düzenleme yapılmıştır. Şimdi bugün bakıyorsunuz biz dünya kadar olay yaşadık. Yani Türkiye bir kumpas davaları zinciri yaşadı, bununla sarsıldı. Üzerinden geçti işte anayasa değişiklikleri, 2010 anayasa değişikliğini yaşadık. Darbe girişimi, ondan sonra tekrardan bir anayasa değişikliği yaşadık. Şimdi bunların hepsi sonrasında uygulanan hukuklar hep problemli oldu, tartışmalı oldu. Vicdanlarda kabul görmedi. Bu tartışmaları getirme sebebi buysa bu gerçekle yüzleşmen lazım.